Selam arkadaşlar. Bana bugün Shaco oynuyorum. Çekme oğlum.
Niye amolu?
Bizi beğenmezler oğlum. Vur vur vur. Aha aha, sıçra geldi. Sıçra geldi hacım. Hacım sıçra geldi.
Lan yalan.
Ölür mü? Ölmez ki, can gitti, can gitti. Blitz elini ayarını. Q açtık şimdi. Neyle alacağım ben bunu?
Eliminen dayı, eliminen.
BC geliyorum lan, çok meraklısın çekmeye. Çek bakayım.
Dediler baba çek çek. Bir yanım nefret ediyor neden?
Çek bakayım.
Çek kardeşim.
Çektin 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 çektin, çek çek artık lan.
Allah'ın belası.
İntikam aldım oğlum, intikam aldım. Sen misin beni kesen?
Çekinme.
Hayır hocam. Oo, koydum çocuğu, koydum, bu kaçmıyor. Bu kaçmıyor, hala kill istiyor. Vur.
Bana.
Vur, sende kalsın, vur. Bak son vuruş yapmak istemedim özellikle. Bak bak beyte bak yavrum benim bilerek.
Selamun aleyküm.
Al.
Sen nereden çıktın Ziya?
Bak bak bak. Vur lan. Of of. Burayı da ittik mi var ya, ben bayağı öne geçtim ha.
Neden bu kadar ciddisin?
Beyler buradan hızlı bir bot lane'e gidiyorum. Pıttırık gelmiş olması lazım 5.30'da. Aha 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 hoca. Hoca bitirme hoca. Kaldır hoca. Hoca arkasında çıktım hoca. Of. Çar olmuş olmuş şaka. Geliyorum geliyorum. Nice. Yaklaş. Yaklaş.
Yaklaş yaklaş.
Yaklaşmazsın ben seni. Sen yaklaşmazsın. Arkadakine gidiyorum ben de. Bu buradaysa kata burada. Kata burada. Görünmezlikten çıkamadan vuramadım bir. Bunun sıçrası yoktu. Kutuya gittiler. Kutuda patates oldular. Bir kutu daha koyuyorum. Kaçama. Kaçama, kutu patates etti. Bak kilimi çaldı ibne, gördün mü orada?
Vay ibine vay.
Evet arkadaşlar, Binomo'da şimdi size favori stratejim stokastik stratejiyle nasıl kazanacağımı göstereceğim. Buradayım işte, araçlarına girdim. Buradan periyotu 10 yapıyoruz. Hızlı ve fazla alımlarda yeşil, satışlarda ise kırmızı seçiyorum. Altta çizgilerimiz çıktı. Çok basit taktiğini bak. Yeşilin üstüne çıktığı gibi düşüşe geçecektir. O yüzden şu an aşağı yönlü bir yatırım yaptım. Şu an düşecek aşağı gördüğünüz gibi. Kırmızının oraya geldiği zaman ya da onu geçtiği zaman aşağı yöne yükselişe geçecektir. Stokastik taktiği bu, tamamen çok basit. Bu şekilde zamanımı değerlendirmiş ve hızlı ek gelir elde etmiş oluyorum. İlk olarak demo hesapta yapıyorum, sonra gerçek hesapta yapacağım size bunu. Evet, son 3 saniye, 2, 1 ve doğru bildik. Evet, demo hesaptan şimdi gerçek hesaba geçiş yapıyoruz. Geçtik. Şu an tutarı 300 liraya çekiyorum buradan. Bekliyorum. Evet, şu an yeşile yaklaştı ve hatta geçiyor. Şu an aşağıya tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi düşüşe bakar mısınız? Evet, son 4, 3, 2 ve bunu da doğru bildik. Bir kere daha deneyeceğim. Bu sefer 600 lirayla deneyeceğim. Şu an kırmızının altında yükselir diye düşünüyorum. Evet, bastım ben. Evet, son 15 saniye yine yükselişe geçmiş gördüğünüz gibi. Düşüyor şu an, düşme. Son 4, 3, 2, 1 Bu da tamamdır. Süper. Şimdi size nasıl para yatırılacağını göstereceğim. Onun dışında şu an ekranda çıkan promosyon kodunu girerseniz ne yatırırsanız onun iki katı hesabınıza düşüyor. Haberiniz olsun. Papara, Visa kart her şey mevcut beyler bayanlar. E-cüzdanlar, kripto paralar her türlü yatırabilirsiniz. Örnek veriyorum, Papara'dan yatırmak istediniz. Kupon bonusu ekle diyorsunuz. Mesela buraya benim kodumu yazarsanız ne yatırırsanız iki katı alıyorsunuz. Mesela buraya kendi tutarını da girebiliyorsun. Normal bonus %60 ama benim bonusum %100. Binomo'ya kayıt olmak için açıklama ve yorumdaki linke tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Demo hesabınıza para yatacaktır. Oradan başlayabilirsiniz öncelikle. Tüm linkler aşağıda, unutmayın. Görüşmek üzere. Beyler geliyorum. Abuzittin kıllı bacak.
İyi günler Akasya Durağı.
İçindeyim, içindeyim. Şu an tutturamayacaksın beni.
İçimde gezdir.
Kutu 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 kutu. Ananı nasıl ki? Ana bir şey geldi. Kutuya kaçarım ki. Ne oldu lan? Ha, kaçtım kutuya. Ha.
Ne oldu lan Neco, tek mi kaldın oğlum?
Karım botta. Gel baba, çek baba, çek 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 çek. Ananı arvadın içinden geçtiler adamın.
Osman'ım nereye gidersin?
Arkadan önden, önden arkadan, hiç sıkıntı yok. Vur buna kaç kutuya, vur buna kaç kutuya. Raz geldi, raz geldi, ne kaçması, vur vur. Bunu çekecek. Çektin onu, çektin onu, çektin onu.
Yakalavuni, yakalavuni.
O da olur, o da olur babam, o da olur anam. Zınk bunu çaldım, helal edin. Helal edin, bu hakkımdır.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
İlk item de bitti beyler, şaka maka. Harbiden montajlara video beğeniyorsanız bu geri dönüşe 15.000 like diyelim. Üşenmeyelim, bakın 2 saniye kolay benim için çok şey fark ettiriyor. Şimdi bakın bu taktikte bir Pinky Word yapıyor, Ward yapıyor, bir ben yapıyorum. Aha. Ananı. Ananı ananı ananı. Lan kutuyu niye kaçırdık? Kopyayı niye kaçırdık? Vur kopya vur. <laughs> Gördün mü? Takıl takıl. Hayatını <laughs> sen kaşınıyorsun, arkanda bir şey var senin arkanda. Götünde bir delik var. O deliği bana ver. Sana bir 50'lik var. Ne oldu oğlum? Arkadaşına güveniyor. Ana şu an sıçtık. Sinsilik, pençelik burada. Evet bu olmadı işte. Selamünaleyküm. Vur oğlum. Vur kutu, sen de vur. Ben de vurayım. Sen de vur. Ben de vurayım. Aldım lan. Bunu da aldım lan. Ananı.
Yapacağınızı şey ya.
Bunu da keserek Q'mu bekletiyorum şu an. Zın. Ananı arvadını yardılar adamı. Kaçın. Kaçın. Bu kadar yeter fantezi. Fantezi yaptım lan sizde. Ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kırmızı buton yanıyorsa basalım. Draktar bitti. Şu an can alacağım. Şu an can alacağım. Hatun. Aha Katarina coştu. Katarina coştu. Arkasından Aatrox coştu.
Şah Batur sondan geliyor.
Aatrox da coştu. Oba. Yapıştır arda arda. Vur oğlum. Vur, öldürür bizi bu. Söyleyeyim ben sana. Aha.
Aa, orada duruyor tavşanın deliği.
Akuva.
Ananı. Ulti son anda ama bir işe yaramadı.
Onun ben a**ına koyayım.
Holy. Kaç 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 kaç. Oo, anasını bile belledim. Ne yapması?
Yeter yeter.
Kızlar. Ben size atlarım. Sen öldün önce kardeş. Oo, ben çok fenayım.
Yapacağım.
Hoş geldin bir tane.
Aleykümselam lan Berke bu çocuk.
Oba süper do. Sen nereye gidersin? Önüne bak lan. Eğer bana biraz zaman verirsen gelip seni kesebilirim. BC. BC çektin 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 çektin. Çektin lan çektin. Kolunu tüküreyim senin kolunu.
Onu nasıl atamadın kolsuz piç?
Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım.
Savaş başlasın.
Surprise bitches. Surprise bitches. Nasıl her şeyini kullandırttım. Çalacak mısın lan? Ha? Gel çal. Ne yap? Aha takım geldi. Destek ekip geldi.
Takım toparlanın.
Ey maşallah. Ay yak.
Amına kodum ayısı.
Ananı satayım. Kaçın. Kaçın oğlum, o can çalma ne? Beyler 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 beyler. İzliyorsun izliyorsun. Tak tak kule mule. Apsiya. Burada bir karım olmasın. O beni gördü kaçtı, ben ondan kaçtım sandı. Ben kaçar mıyım senden? Aha! Gate'in topa çıkmış farm almaya. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum kardeşim. Tamam mı tamam mı? Ne yapıyorsun? Tamam demek ki. Oo çok güzel koydun ha. Oo o da güzel. Oo. Bak bunlar iyi şeyler de ha. Koyayım ben de ne yapayım, başka elimden bir şey gelmiyor. Hop. Sana bir tepik atarım. Aklın hayalin durur. Fena vuruyorum. Ne? Arkamı döndüğün anda affetmiyorsun diyor. Affetmem. TikTok videoları gibi. Şimdi döndük, bunu da aldık. Dominik'ten sonra bir ebedi. Aha bot. Oo, şu adamı kesmem lazım. Para veriyor mu? Vermiyor. Ne vermiyor? Bebeğim dayan diyecektim de adam ne yaptı sana? Şimdi bunu kesmemizin iki mantığı var. Bir tutuştur. Lan benim canım niye bu kadar az? 2 2 2 2 ise kopya. Aynen sadece bu şekilde kesebilirim. Katarım iki katına çıkıyor ya. Zing. <laughs> Vallahi bayağı iyi oldum ha. Hayatımın aşkısı. Sen de gitti. Oğlum bu ne lan? Atıyorum kaçıyorum, atıyorum kaçıyorum baba. Baba bana geliyorlar. Oo. Oraya yok olur. Oraya gider. Oraya gider. Oraya gider, bu adam bana vuruyor. Bu adam bana vuruyor.
En iyisini yaptım moruk. Bunlar başa çıkılmıyor, can çalıyor çünkü ne. Oha nasıl kestin lan? 3 kili vardı, kesti lan adamı. Çektin lan BC. Çektin lan BC. Güvenmiyorum ama. Ay senin elini sıçayım senin elini. Bir de geberdi Allah'ım. Hop. Tarıyor muydunuz lan? Tarıyor musunuz oğlum? Kopyaya vurdu, kopyaya vurdu, kopyaya vurdu. Ha, tarayıcı varmış üstünde. <laughs> Aşırı keyifli bir şey lan bu. Ne var? Ulti atacaksın değil mi İbine? Ne oldu? Orada mıyım lan? Bunu da keser düşünsene, ona da tek atıyormuşum. Bir şey diyeyim mi? Atarmışım lan bu arada kataya. Aa, o riski göze almadım. Şimdi bu da bitti. Ebedi'yi de aldım. Düşünemiyorum bunların hali. Hep canım az diyorum. Bunda yüzden. Tekrar yerimizdeyiz. Hop ölürüm. Ölmedi be. Arkası kritik mırtik bir şey olsaydı baba baba. Totem var oğlum orada. Totemi kessene Gundi. Bu ne yapar? Bu ne yapar? Neye inandın lan sen? Kim inandırdı oğlum seni? Sen ne yaparsın lan? Evet, pasif patladığında kendini öldüreceksin. Sen geliyor musun? Gelmiyorsun. Adamlara şey gibi ha, çöktüm üstlerine mor kara bulut gibiyim ha. Çek. Çekme çekme. Çekme. Arkasındaki adam önemli bizim için. Gelmiyor gelmiyor, o da gelmiyor. Ve sattım seni. Oğlum o adam benim de geçer içimden, senin de geçer içinden. Ona göre oyna. Geliyor. Bak işte ben ananı. Pi. Kime attın, ne tuttu? Oo, kopyayla ne vurdum oğlum, ne güçlüyüm lan. Ben neymişim be? Oo, nereye gitti lan o? <laughs> Olmadı. O fake fake devam ediyor. Fake vur. Fake vur oğlum. Fake kimi çektin lan? Helal olsun lan. Karavana eyvallahi çekti birini. O adam sıkıntı. O adama yanaşmayacağım. Onu çek 400 RP. Çekti lan. Ananısını. Uhuhu adamsın. <laughs> BCQ'sunun ne işe yaradığını anladı sonunda diyor. Helal lan Lux. Konuş lan Lux. Beyler ebedi ile sir de bitti. Şu an full artı fullüm üstüme koyabileceğim tek şey. Lütfen. Ananı satayım. <laughs> Biraz intihar girişimiydi benimki, ona okeyim. Of, bu adam da burayı yok etti ha. Evet, ben satarsam kaybediyoruz. Anlaşıldı. Helal lan sana. Helal an. Wipe ne? Şimdi gidem tek başıma baron alam o zaman. Vurun vurun koçum. Önden sen vur. Önden sen vur, sana vursun kopya. İyi vuruyorum ha bak, çatır çutur çatır çutur. Evet beyler, baronumuzu da aldık şimdi. Nasıl görüyorsun? Gördüler, gene gördüler, Allah kahretsin. Kaçın.
Tuttu tuttu, sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık Allah sıçtık, vallahi sıçtık. Farkındalar benim. Benim farkındalar. Beraber oynuyorlar. Ormandan gidip Q'yla çıkıp adamlara tek atmam lazım benim. Bu özellikle buna. Aa, gitti orası. Okey. Kırmızıyı da aldım. Double buff'um var şu an. Taracılara dikkat. O adamlar tehlikeli adamlar baba. Tamam, bunu götürdük. O gerisi bana bir şey yapamaz. Aha. Oh my god. Lan yok ediyorduk be. Lan yok ediyorduk be. Direkt geliyorlar, direkt geliyorlar. Aç aç alfa kurtlar. Ho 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 ho. Aman tanrım. Aman tanrım. Lan fake'e vurun, fake'e vurun. Bana değil, bana değil. Orada bir şeyler oluyor beyler. Bir yandan izliyorum, bir yandan oynuyorum. 2'de 2 geldi de. Yağmur nasıl gelecek? Oraya karambole gitsek ölür müyük la? 3'te 3 süper oldu, süper oldu hacı. 4-5 zor zor, imkansıza yakın. Hop adamım gelmiş, hoş gelmiş. Ah, son anda. Nefesimi tuttum, içime çektim diye. Evet, son dokunuşlar geliyordu. Oğlum öyle çalıya girilir mi lan ben varken? Ha çekti lan. Valla çekmez diye ümürsemedim ama hayatımı ümürdümü. Sen kaşınma lan. Abi nasıl kaçıyorsunuz? Kaçamazsın artık bu saatten sonra. Ay bu da istemsizce bu da yavaşladı. Yavaş. İyi flash'ını aldım. Böyle atlasak. Bir şeyin gelme olasılığı. Ölümün gelme olasılığı var. Ölüm ölüm. Ölüm geldi ölüm. Aha bu da içinde eritti. O orta atıyordu, bozdu. Bir şeyler oluyor. Ölüm dediğin gülür nedir gülür. Çek lan. Çek lan. Çektin lan, işe yaradın lan. Helal olsun lan. Bir tane daha çek. Çek çek. Çekiyorsun. Çektin onu. Onu çektin. Onu çektin. Öldüm anasını satayım. Zın. Yer miyiz lan? Çekemedi gene ya. Oy yavrum bu kadar mı üstü? Çek. Çek. Çekti lan. Öyle olmaz böyle olur aslanım. 41 kill. Muazzam bir maç. Evet arkadaşlar, şu an beni kapatıyorsun ya, çıkarken aşağıdan like atar mısın? Ve kırmızı butona basar mısın? Teşekkür ederim. Sağdan dünkü videomuza, Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere.